Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme amin emma ba'd. Biliyorsunuz en büyük meselelerden bir tanesi bugün filankes çok dünyaya meyletmiş, çok çalışıyor, sabahtan akşam çalışıyor. Sanki yani öyle görüyorlar, sanki bu kişi hiç ibadet etmiyormuş gibi. Sanki bu kişi e, hakikaten zahiren baktığımızda dünyalıktır. Böyle bir şey insana ne yapıyorlar? Bazıları böyle bir e, yakıştırıyorlar. Lakin şöyle bir şey var. Selef imamlarımız rahmetullahi aleyh hiçbir zaman hiçbir zaman çalışmayın dememiştir. Hiçbir zaman dünyalık, hani dünyalık dediğimizde dünya ehli olmayın dememiştir. Şu şekilde dünya ehli olalım, dünyamızı kullanarak ahiretimizi elde edelim. Selef imamlarımızın bazıları öyle çalışmış, sahabeler. Diyorlar ki biz zannettik bir göz açıp kapmaya kadar Allah Azze ve Celle bir şey yapmamış gibi görüyoruz. Mesela Ömer İbni Kays rahmetullahi aleyh diyor ki ben Abdullah İbni Zübeyir radıyallahu anh'a baktığımda dünya meselesinde kultu hâzâ racul lem yuridillahu tarfet ayn. Onu çalıştığı zaman gördüğümde kendimce diyordum ki bu adam Allah için yani bir, bir göz açıp kapatmaya kadar Allah için bir şey yapmamış. Yapmıyor. O kadar dünya işine dalmış. Öyle zahiren görünüyor. Ve izâ nazartu ileyhi fi emri ahiretihi. Ahiret meselesinde ona baktığımızda, ibadet meselesinde ona baktığımda kultu hâzâ racul lem yuridid dünya tarfet ayn. Kendi kendime diyordum sanki bu adam dünya için bir göz açıp kapanacak kadar bir iş yapmamış. Dünya için, yani şu şekilde ehli için, ticareti için, yeme içmesi için, tabiri caizse Allah Azze ve Celle'nin rızık sebebisini kılacak şeyleri için çalışıyor. Ama mesele dünya geldi, ahiret geldi mi? Tabii ki onun için de çalışacak. Bu şu anlama gelmiyor Müslüman çalışmayacak. Şu anlama gelmiyor Müslüman bir saat fazla çalışmayacak, çalışabilir. Ama bununla beraber ahireti de gözetleyecektir. Abdullah İbni Ömer rahmetullahi aleyh buyuruyor ki İhris ev uhrus lidunyake keenneke ta'işu ebeden. O kadar dünyan için çabala sanki ebedi olarak dünyadasın. Öyle çabala. Ben ölmeyeceğim yani. Ben bu dünya için varım. Çalış. وَعْمَلْ لِآخِرَتِكَ كَأَنَّكَ تَمُوتُ غَدًا. Ve ahiretin için de öyle çalış. Ahiretin için öyle ibadet et. Sanki yarın öleceksin. Düşünsene bu ikisini bir arada tutmak çok zor. Öyle çalış sanki ebedi olarak dünyadasın. Ve öyle ahiret için ibadet et sanki yarın vefat edeceksin. Hani böyle desek, gündüz ben çalışıyorum ya. Allah Azze ve Celle razı edecek şekilde çalışacağım. Çocuklarıma bakmak için, kendime bakmam için, kitap almam için, şunu yapmam için, sadaka vermem için. Öyle de ibadet edeceğim akşamları sanki yarın vefat edeceğim. Kâbul Ahbar rahimahullahu teala tabi'in imamlarımızdan buyuruyor ki İ'mel amelul abdu'llezî lâ yura ennehu yemut illa haramen. Öyle çalış ki Kişi zannediyor ve öyle biliyor ki yaşla, yaşlandığı zaman ölecek. otuz yaşındayız, kırk yaşındayız. Yaşlanma dediğimiz altmış yetmiş yaşında. Hele var, otuz senem hale var. Ben çalışacağım. وَحْذَرْ حَذَرَ الْمَرْءُ الَّذِي يَرَى أَنَّهُ يَمُوتُ غَدًا. Ve öyle sakın dünyadan sanki yarın vefat edeceksin. Yani sana diyorlar ki, imamlarımız bize diyor ki çalış ama dünyalık olma. Yani dünyalık olmadan kasıt heva hevesine kap, kapılma yani. Dünyayı sadece elde etmek için çalışma. Öyle çalış ki para elde et, sadaka ver. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih bir hadise buyuruyor ki insanlar dört çeşittir. Bunların en üstünü hem Allah azze ve celle ona dünyayı vermiş hem ahireti kazanmış. Ahireti ibadetleriyle, imanıyla, tevhidiyle, tağutu reddetmekle kazanmış. Dünyayı nasıl kazanmış? Çok parası var, sadaka veriyor. Allah azze ve celle bizi bunlardan eylesin ama dünya ehli olmadan. İmam İbn Sirin rahmetullahi aleyh yüz onuncu senede vefat etmiş. Hepimiz tanıyoruz Muhammed İbn Sirin rahimehullah. Eşi diyor ki gece biz İbn Sirin'in ağlamak sesiyle yatamıyorduk. O kadar ağlıyordu ki yatamıyorduk. Gündüz de onun gülme sesiyle biz uyanıyorduk. Veya gülme sesiyle sadece onu tanıyorduk. Yani düşünsenize, hani bir kişi bunu görse normal bugün avam diyecek bu adam delidir. Geceleri ağlıyor. Ama nasıl ağlıyor? Gündüz de tabiri caizse sadece gülüyor. Gülmek zühde karşı değil. Gülmek tevazuğa karşı değil. Veyahut gündüz çalışmak tevazuğa, zühde karşı değil. Aslında zühdün kendisi İmam Muhammed İbn Sirin'in yaptığı gibi nedir? Gece Allah Azze ve Celle'nin tek başı tek başımıza kaldığımızda o zaman bakalım benim gözümden bir yaş gelir mi gelmez mi? Damrat İbni Habib rahimahullahu teala selef imamlarımızdan. Sene yüz otuzunda vefat etmiş. Bu adam namaza kalktığında biz diyorduk ki haza ezhedun nas fid dünya. Namaza kalktığında biz diyorduk ki bu adamdan daha zahit yeryüzünde yok. Ve izâ amile lid-dünya, dünya için amel ettiğinde yani ticaret vesaire, kultu haza ergabun nas fid dünya. Ben diyordum bundan başka dünya rağbet eden insan yok. Öyle çalışıyor diyor bu dünyalıktır ya bunu bırakın. Haşa. Öyle değil. Yani bir kişi çok ticaret ehliyse abicim o ticaret ehli onu bırakalım. O, o bu işe yaramaz, davete yaramaz. Allahu Ekber. Adamlar öyle ki Allah katında inne ekremakum indallahi etkakum. En takvanız Allah katında en üstündür. En keramet sahibidir. Allah'ın en sevdiği kuldur. Ben bilemem ki filan abi sabahtan akşama çalışıyor diye dünyalıktır. Haşa. Bunu diyen bir kişi aslında isabet etmemiştir. Said İbni İyas el-Cureyri rahimahullahu teala yüz kırk dördüncü senede vefat etmiş. Diyor ki sahabelerden bahsederken kânû yec'alûne evvele nehârihim liqadâi havaicihim ve islâhi maişihim. Onlar günün ilk vakitlerinde kendi hacetlerini gidermek için, kendi yaşadıkları şeyi ıslah etmek için, yani buradaki kasıt yemekleri, ne bileyim işte elbise almak için, çocuklarına yetişmek için çalışıyorlardı. Ve ahirun nehar, günün sonunda ise li'ibadeti rabbihim ve salatihim. Ama günün sonu oldu mu sadece işleri ibadetti. Dolayısıyla şu anlama gelmiyor. Bir kişi dünya için çalıştığında, bir kişi kendi evine bakmak için çalıştığında, bir kişi ticaret yaptığında bu nedir? Bu dünyalıktır. Ayşe annemiz buyuruyor ki Ebu Bekir radıyallahu anh hilafete geçtiği gün ticareti bıraktı. Ticardı. Osman radıyallahu anh hilafete geldiği gün dahil ticareti bırakmadı. Çünkü maişetine bakacak, çocuklarına bakacak, eşlerine bakacak, ona bakacak, buna bakacak, sadaka verecek. Zekat kim içindir abi? Zengin olan Müslüman zekat. Fakir olan Müslüman, eğer zek- hepimiz fakir kalsak, zühd adı altında hiçbir iş yapmasak zekat diye bir hüküm olmaz. Allah Azze ve Celle bize göndermezdi. Dolayısıyla biz de selefimizin yaptığı gibi hak şekilde, batıl olmama şekilde Allah Azze ve Celle'ye ibadet etmekle beraber maişiyetimizi, ticaretimizi yapacağız. Ama bittiği anda, yani insanlar o esnada desinler bu adam çalışıyor ha. Ama bittiği an artık ne diyecekler? Diyecekler bu adam subhanallah. Yani e, tabiri caizse çift e, şeylidir, yönlüdür. Bir tarafı ticarete bakıyorsun, diğer tarafa baktığında o kadar güzel namaz kılıyor. Allah Azze ve Celle bizi bunlardan eyler. Haza vallahu alem. Subhaneke Allahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.